Selam.
Hala uykum var. Ders yapmamak için su içiyorum.
Selam.
Evet. Selam. Karantina vloguna hoş geldiniz. Sesim gelmeyecek. Karantina vloguna hoş geldiniz. Yarın haftanın 3. günü hayat bilgisi, edebiyat ve tarih var. Azerbaycan tarihi var. Derslerim. İlk önce edebiyatı yapacağım. Sonra hayat bilgisini yaparım. Sonra da tarihi yaparım. Tarihi en sonunda yapıyorum çünkü o okumalı bir şey. Gece okuyunca daha iyi hatırlıyorum sabah çünkü. Ders yapmamak için su içiyorum. Neyse. Ders yapayım ben. Onu çekmeyeceğim. Sıkılırsınız. Önümde de bilgisayar var. Evet, buradan Sims'e, Minecraft'a, Euro Truck Simulator'a, GTA'ya baka baka ders yapacağım. Şimdi bir 2-3 saat sonrasında, 2-3 saat değil abarttım, 3 saat değil ama 1-2 saat sonrasında ışınlandık. En son ders yaparken çekmiştim. Sonrasında çektim ama beğenmediğim için hepsini sildim. Şimdi saat 18:52'den sesleniyorum sizlere. 12 Mayıs gün hala aynı, o değişmedi en azından. Yani dersi bitirdikten sonra açmam ve yarın falan açarım diye düşünmüştüm ama şu an açasım geldi ve açtım. Yapacak bir şey yok şu anda. Eğlenceli bir şey yaparsam şey yaparım, başlatırım. Birazdan yaptım yapmadım oynayacağız. Yay! Pardon, şu anda vlogu bölüyorum ama şu an montaj yaparken fark ettim. Saat 12 birden geceye ışınlanıyoruz. Yani arada böyle ışınlanacağız, o yüzden hani şey yapmayın, takmayın kafaya. Uyuyacaktım. Bitirmediğim aklıma geldi ve uyandım. Bunu çekiyorum şu anda da. Kusura bakmayın. Göz nizamınızı bozduğum için benim vlogumda izlemeyin o zaman. Evet arkadaşlar, burada uyanmaya çalışıyorum. 41 saat, evet. İşte kalktım, bilgisayarı falan yakacağım birazdan. Öyle şeyler yapacağım ama konuşmuyorum. Neden bilmiyorum. Sonra konuşacağım ama. Şimdi başım için kusura bakmayın. Yeni uyandım gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, 13 Mayıs sabah 9:50'lerde falan 10:00'da benim dersim var. Hala hazır değilim. Hala uykum var. Zaten havada birazcık rüzgarlı, o nedenle internetin çalışacağını da pek düşünmüyorum. Bay bay. Çok geç kalacağım bugün işte çünkü daha dersi okumadım. Erken uyuyup okurum diye düşünüyorum.
Evet, şimdi bu ders bitti. Hayat bilgisi dersi bitti. Edebiyat başlayacak. Nerede? Yaklaşık kaçta başlıyor? Nerede be? 10.40'da başlıyor. Şu anda saat 10.36, yani 4 dakikaya başlayacak. Kitaplarımı falan açtım. Hazır. Şöyle göstereyim. Gösteriyorum. Neyse işte. Öyle. Ay, tutamıyorum tripodu. Dün yaptım yapmadım oynayacaktım ama sonra soruları şey yapmayı unuttum. <laughs> Gece uyuyamamıştım bir kere. O zaman çizdim. Ben niye konuşuyorum boş boş, neyse. İşte bugün onu oynayacağım belki. Tabi derslerden zamanım kalırsa. Çünkü yarınki derslere bakacak olursam. Saat kaç be? Son 2 dakikam. Yarınki derslere bakacak olursam. İnformatika, İngilizce, coğrafya, fizik. Fizik de mi geçiyorduk biz? Tamam. Fizik. Ha, güzel. Aa, ben sizi unuttum. <laughs> Pardon. Bilgisayara dıt yaptı. Sonra hata verdi. Söndü, kapandı. Beni de dersten attı. Dolayısıyla bilmiyorum ders bitti mi bitmedi mi. Saat 11.20'de de tarih başlayacak. En azından tarihe gireyim. Saat 11.54 ve benim derslerim bitti. Şimdi bugün arkadaşlar ya yaptım yapmadım oynayacağız ya da bir do it yourself tarzında bir şey yapacağız. Fakat henüz değil çünkü henüz bayağı erken ve bir şey yapmak istemiyorum şu anda. Sadece şurayı birazcık toplayacağım. Şöyle koyayım bunu da. Şöyle çok büyük bir toparlama değil bu arada. Şunu şu altını şunu şuraya koyacağım. Bu kadar. Bir yere koyayım çünkü iki tane elim var ve iki tane elimi yıkadım ve bu nedenle de iki tane elimi kurutmam lazım, değil mi? Hadi be bit. Üf, çok sıkıldım şu anda bundan. O yüzden hızlıca şöyle şöyle yapıyorum. Bitsin, bitti artık bence yani. Seni takmıyorum. Seni takmam ama takarım tokamı. Ne? Neyse. Bana hala kimse soru sormuyor. Hani. Şey de yok hani. Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Hiç yemek yaptın mı?
Yaptım.
Birine iğne yaptın mı?
Düşünmem lazım. Yapmadım.
Düştün mü?
Mental olarak mı?
Yok yani yolda yürürken falan böyle düştün mü?
Evet.
Bir şeyi kırıp sakladın mı?
Evet, yaptım. Öyle bu kadar video bu kadardı sanırım, artık çekmem. Bunları bilgisayara atıp montajlayacağım ve böyle 15-20 dakikalık video çıkabilir. Onu iki part olarak yükleyebilirim. Hoşçakalın. Başka vlog isterseniz yazın yorumlara. Yorumlar açık olursa tabii. O kadar. Hoşçakalın.